Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videoda sizlere ücretsiz ve şifresiz bir şekilde Instagram takipçi hilesi yapabileceğiniz bir site göstereceğim. Ve bu videoda arkadaşlar bu siteden kendimize takipçi de atacağız ücretsiz ve şifresiz bir şekilde. Sizlere gelen takipçileri nasıl yaptığımı her şeyi detaylı şekilde göstereceğim. Bu işlemi sizler de yapabilirsiniz. İster bedava Instagram takipçi hilesi yaparsınız, İster hiç uğraşmak istemezseniz direkt parayla da satın alabilirsiniz. Zaten fiyatlar da çok uygun arkadaşlar. Şu an yapmanız gereken tek şey videoyu dikkatlice izlemek. Ben her detayı göstereceğim. Ve bu sitede sadece Instagram takipçi hilesi değil, isterseniz YouTube abone hilesi veya TikTok takipçi hilesi falan da yapabiliyorsunuz. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Ve sitenin mantığı şöyle. Mesela siteye kayıt oluyorsunuz normal bilgilerde. Instagram hesabınızla bile giriş yapmıyorsunuz. Hiç alakası yok. Takipçiyi de zaten profil linkiniz ile göndereceksiniz. Siteye kayıt olduktan sonra başkalarını takip ediyorsunuz. Görevler yapıyorsunuz. Videolar izliyorsunuz. Puan birikiyor. Puanı paraya çevirip market bölümü var. Market bölümünden profil linkiniz ile direkt takipçi sipariş veriyorsunuz. Anlık olarak tamamlanıyor. Hiç uğraşmak istemezseniz bakiye yükleme bölümü de var. Direkt bakiye yükleyip marketten satın alıyorsunuz. Ve gene takipçiler anlık geliyor. Şimdi ben iki detayda sizlere göstereceğim zaten. Videoya başlamadan önce son videolarımı da görüyorsunuz. Dikkatinizi çekecek bir video varsa onu da izleyebilirsiniz. Evet, şu an Instagram hesabıma da geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu an 216.000 takipçim var. Şöyle F5'te atıyorum. Değişiklik var mı diye kontrol edin. Evet, değişiklik yok. Şu an 216.000 takipçim var. Şimdi takipçi ücretsiz ve şifresiz bir şekilde artıracağız. Tabi sizler de artırabileceksiniz. Yapmanız gereken tek şey videoyu dikkatlice izleyin. Şimdi Instagram takipçi hilesi yapacağımız siteye de geldik. Ben bu sitenin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Burada da gördüğünüz gibi Instagram takipçi hilesi, TikTok takipçi hilesi hakkında yazılar da var veya YouTube abone ve izleme kasma. Bu sitede birçok şey yapılabiliyor zaten. Değiş tokuş sistemi tarzı bir şey. Tamamen gerçek takipçiler kazanabileceksiniz bu site sayesinde. Bu siteden hatta para kazananlar bile var. Buradan ödeme kanıtlarını da kontrol edebilirsiniz. Mesela ödeme alıp dekont ekleyen kullanıcılar da mevcut. Bu taraftan sıfırdan bir hesap açıyorsunuz bu sitede. Hesabınız yoksa eğer kullanıcı adı, e-posta, şifre, telefon numarasına falan hiç gerek yok veya Instagram hesabınızla giriş yapmanıza da gerek yok. Normal şekilde kayıt olup giriş yapın. Benim şu an hesabım olduğu için ben direkt giriş yapıyorum. Evet, şu an hesaba giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu an 294.000 jetonum var. Burada amacınız jeton kazanmak olacak. Jeton nasıl kazanılır? Gördüğünüz gibi YouTube jeton kazan. Basıyorsunuz abone ola. Tıklıyoruz mesela abone olmak için şu an.
Evet, abone olduk. Ve çarpıya basıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı 89 jeton kazandınız. Ve birçok sayıda abone olabileceğiniz kanal var jeton kazanmak için. Onun dışında gördüğünüz gibi beğeni bölümü var ya da video izleme bölümleri var. Otomatik video izleme bölümü bile var arkadaşlar. Böyle sadece siteyi açık tutarak da puan kazanabiliyorsunuz. Daha sonra takipçi almak için. Diyelim jetonları topladınız. Hatta şunu da göstereyim. Burada görevler bölümü de var. Mesela takipçiyle kazan, reklam tıklaması yap, 1000 puan kazan. Burada gördüğünüz reklamlardan bahsediliyor. Bunlardan birine tıklayıp hızlı resim olarak kanıt atıyorsunuz ve 1000 jeton ekleniyor. Birçok görev var. Bunları da yapabilirsiniz. Diyelim jetonları topladınız. Daha sonra jetonu bakiyeye dönüştür bölümüne geliyorsunuz. Şöyle bir 60.000 jeton çevirseniz yeter. Hatta 60.000'e gerek yok. 36.000 jeton toplayın. Çevirin. Gene 1000 adet takipçi alabilirsiniz bedava bir şekilde. Ben de şu an 22 TL bakiye var diye çevirmiyorum. Daha önce çevirdiğim miktarları zaten buradan görebilirsiniz. Bir de uğraşmak istemeyen olursa burada bakiye yükleme bölümü var. İstediği tutarı direkt bakiye olarak yükleyebilir. Burada hesap bakiyesi tarzında. Mesela 1 TL yükleyecek. Mesela 10 TL yükleyecekse diyelim 10 yazıyor. Ödeme yapa basıyor. Bu sayfa açılıyor gördüğünüz gibi. İster banka kartı ister kredi kartıyla ödeme yapılabiliyor. Eğer havale ile ödeme yapmak isteyen varsa şöyle 100 yazıyor. 100 TL ve üzeri havale bölümü de aktif oluyor çünkü. İşte gördüğünüz gibi banka transferi, havale. Bakiyeyi hallettikten sonra arkadaşlar market bölümüne geliyorsunuz. Market bölümünde de şu an indirimler var zaten. Burada da gördüğünüz gibi indirimde Instagram gerçek takipçi hem düşüş az hem garantili. Düşüş olursa bedava telafisi var arkadaşlar. Burada da bot takipçi de var. Düşme olabilir ama bunda 1000 adet takipçi 6 TL. Biz hangisini alalım? Bu takipçi servisi indirimdeyken bunu alabiliriz. Hem düşüş az hem gerçek takipçi hem garantili. İnceleye basıyoruz. Buradan gene paketi seçiyoruz arkadaşlar. Instagram gerçek takipçi 1K seçtik. Şimdi geldik profilimize. Buradan profil linkini kopyalıyoruz. Evet, şimdi de yapıştırdık. Ben robot değilim diyoruz. Ve sipariş ver. İşlem bu kadar. Satın alma talebi başarıyla gönderildi gördüğünüz gibi. Onay bekliyor. Onaylanıp hızlıca başlayacak arkadaşlar. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi 2-3 dakika videoyu durdurayım. Onaylansın. Takipçi gelmeye başlasın. Ben gene göstereyim sizlere takipçiyi. Evet, şu an takipçilerimiz gelmiş bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 217.000 takipçi olduk. 1 dakika içerisinde 1000 takipçi kastık. Sizler de bedava 1 dakikada 1000 takipçi kasabilirsiniz. Şifresiz ve ücretsiz bir şekilde hem de. İsteyen ücretli de kasabilir. Direkt Instagram takipçi satın alma işlemlerini yapar. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.